Kayseri'de temaslarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Ömer Dinçer, tekel eylemi ve eczacılar eyleminin perde arkasını anlattı.
Ve bu özelleştirmeden sonra yaklaşık dört bin civarında işçimiz açığa çıktı ve artık yapacak bir şey yoktu. Arkadaşlar her ay yaklaşık kırk milyon lira üretmeyen insanlara ücret ödedik.
Tekel'in özelleştirilmesi kararının altında M H P'nin imzasının olduğunu söyleyen Bakan Dinçer, tekel eyleminde mağdur hükümet oldu dedi. Hükümetin sendikaların tüm tekliflerini kabul ettiğini dile getiren Dinçer, sendikanın işçilerin işçi kadrosunda çalışması için ısrar ettiğini vurguladı.
Sendikalar, bakınız, dört C ile alınma teklifi onlardan gelmiş, kabul etmiş hükümet. İşçilerin birkaç ay geciktirilmesiyle ilgili talep sendikadan gelmiş, hükümet kabul etmiş. Maaş artışı, izin günleri ve sözleşme süresinin uzatılmasıyla ilgili teklifleri olmuş, hükümet onları da kabul etmiş. Ama bütün bunlara rağmen sendika hala şunu söylemiştir. İşçi kadrosunda çalışmaya devam etmek istiyoruz. Sebebi neydi biliyor musunuz? Çünkü eğer dört C ile olursa o işçiler artık işçi sendikasına üye olamayacaklardı. Başka bir devlet memurlarıyla alakalı sendikalara üye olabileceklerdi. Ve yıllık olarak da bu işçilerimiz takriben sekiz bin beş yüz kişi tek gıda işe yılda dört buçuk milyon liraya yakın sendika aidatı ödüyordu.
iki bin on yılı Ocak-Şubat rakamlarına baktığımız zaman gayet iyi.